Efendim merhabalar. Güne yüz üç amiralin ortaklaşa imzaladığı ve hazırlayıp gündeme sundukları bir bildiriyle uyandık. yüz üç emekli amiralin hazırladığı bu bildiride hangi içerik var? Hangi önemli noktalar ön plana çıkıyor? Neden bu sabah alelacele böyle bir bildiri hazırladılar ve böyle bir bildiriyle gündemi değiştirme ihtiyacı hissettiler? Bildirinin içeriğini nasıl yorumlamamız gerekiyor? Türkiye'deki hangi yeni çatışmaları tetikleyebilecek ya da Türk dış politikasındaki hangi yeni kırılmaları tetikleyebilecek bir sürece girmiş bulunuyoruz? Bu bildiri sadece A K P'yi mağdur etmek için yazılmış bir bildiri olabilir mi? Bu soru da masanın üstünde duruyor ki benim de aklıma gelen ilk sorulardan bir tanesi buydu. Yok, böyle değilse şayet bundan sonra adım adım Türkiye'de yakın gelecekte nasıl ve hangi değişim ve dönüşümleri görebiliriz? Bu bildiri bir darbe e, habercisi midir? Bu bildiri bir darbenin ön ayak sesleri midir? Gibi birçok soru var yanıtlamamız gereken. Ama isterseniz önce bildirinin içeriğinden başlayalım. Daha sonra da adım adım bu sorulara bazı yanıtlar vermeye çalışalım. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış olacağını zaman gösterecek. Açıkçası birazcık satır aralarını yorumlamaya çalışacağız. Görebildiklerimizi masa üstüne koymaya çalışacağız. Böyle çok iddialı, içeriden bilgi aldım, efendime söyleyeyim şu haber kaynağım bana şunu uçurdu gibi bir iddiam yok. Bu tür şeylerim yok benim, bağlantılarım falan. Ben tamamen siyaset biliminin ve kendi okumalarımın e, bana verdiği enstrümanlarla, anahtarlarla açıp okuyabildiğim e, kapıları, yolları, köprüleri size yorumlamaya çalışacağım. Bildirinin içeriğinde ön plana çıkan şey Montrö Sözleşmesi, Boğazlar Hukuku ile alakalı. Biliyorsunuz Mustafa Şentop ekranlara çıkıp Cumhurbaşkanı isterse Montreux'u de e, iptal edebilir bir K H K ile demişti ya da buna benzer bir ifade kullanmıştı. Tüm uluslararası sözleşmeleri iptal edebilir diye. Bildiride diyor ki Montreux, Lozan bir başarıdır. Orada durmanız gerekiyor ve bu bir Türkiye'nin şeyidir, kırmızı çizgisidir. Şimdi normal bir ülkede emekli subayların kuracakları think tankler, kulüpler, dernekler, imza kampanyaları, bildirileri entelektüel bir tepki olarak görülüp yorumlanabilir. Bu olabilir, böyle bir şey olabilir. Ama Türkiye Cumhuriyeti normal bir ülke değil.
Darbeler geçmişi olan, muhtıralar geçmişi olan ve darbeler geleneği olan, farklı ekollerin her zaman darbe planları olan, Türkiye'de junta bitmez, Türkiye'de junta hesaplaşmaları da bitmez. Hiçbir zaman sona ermeyecektir. Bu bir kültüre dönüşmüştür. Bu kültürü bitirme gücü Türkiye'de ilk defa A K P'nin eline geçmişti. Ama iki bin ondan sonra Kopenhag kriterleri çerçevesinde bir şeffaf devlet kurmak yerine kendi saltanatını, kendi saray iktidarını kurmayı tercih ettikleri için maalesef biz bu cuntalar ve darbeler tarihine, e, tabutuna son çiviyi çakamadık ve acı gerçeklerle, dramatik gerçeklerle yüzleşmeye devam ediyoruz. Bu Türkiye'nin daha ziyade dış politikasıyla ve dış politika tercihlerine yönelik verilmiş bir e, altı çizilmiş muhtıra demeyeceğim ama ikaza benziyor. Bunu verenler kim? Bu yüz üç amiral kim? Deniz kuvvetlerinden emekli olmuş bu insanların da Avrasyacı ulusalcı çizgideki aktörler olduğu e, çok net bir şekilde görülüyor. E, bildirideki en önemli kelime, onların kimliğini masaya bırakan e, iki kelime mavi vatan. Yani şunu söylemeye çalışıyorlar. Bizim çizdiğimiz bir dış politika çerçevesi var. Sen de bizimle ittifak halindeydin. Bize bazı taahhütlerin vardı ve Türkiye Cumhuriyeti buradan sapmamalı. Neden alelacele bu bildiriyi verdiler? Zamanlama niçin bu sabah? Şimdi Ukrayna'da bir kriz var. Bu Ukrayna'daki krizde tekrar Ukrayna'nın doğusuna, biliyorsunuz oradaki Ukrayna askerlerin tekrar hava saldırısıyla Ruslar öldürdüler. Ee, Rusya oraya asker yığarken Ukrayna'da tekrar asker yığmaya başladı ve Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya yönelik net desteğini, açık desteğini deklare etmiş oldu. Yine biliyorsunuz yaklaşık on gün önce Biden Putin'e sen katilsin ve hesap vereceksin gibi çok sert bir çıkışta da bulunmuştu. Şimdi gelelim bu Türkiye'ye bakan yönüne. Yani Türkiye'ye bu nasıl bir tercih e, sürecine soktu? Önünde A K P iktidarı hangi tercihleri yapmak zorunda olduğunu tartışacağız. Şimdi Biden çok mesafeli duruyor Ankara'ya. Elindeki kozları gösterdi. Halk Bankası davasını hızlandırdı. Türkiye'ye ya da A K P iktidarına e, seninle seninle kuracağımız bundan sonraki ilişkiler Trump döneminde olduğu gibi olmayacak imajını verdi. Benim görebildiğim kadarıyla uluslararası ilişkilerde jeopolitik ölmüştü ama bu tür Biden iktidarı ile birlikte sadece Ukrayna kriziyle sınırlı kalmayacak bu.
Çin'le de hesaplaşacak Amerika Birleşik Devletleri, Pasifik'te e, Rusya'yla da hesaplaşacak ve Türkiye'nin arsa değeri artmaya başladı. Yani jeopolitik konumu tekrar ön plana çıkmaya başladı ve Biden'ın ya da Batı Paktı'nın Erdoğan'a sunduğu ya da sunmaya başladığı bazı yol haritaları olma ihtimaline karşı içerideki ulusalcılar sabahın erken saatlerinde kılıçlarını çekip bir bildiri yayınladılar. Biliyorsunuz çarşamba günü Ursula von der Leyen, A B Komisyon Başkanı ekibiyle birlikte Ankara'ya geliyor. Yeni bir göç paketi programı sunacaklar Türkiye'ye. Biden'ın Erdoğan, Biden yönetiminin Erdoğan yönetimine, saray yönetimine ne sunduğunu ise bilmiyoruz. Ama bir şey sunmuş, bir yol haritası sunmuş, onlara bir görev biçmiş, bir rol biçmiş olması gerekiyor ki ya da böyle bir ihtimalin olma ihtimaline karşılık ulusalcı Avrasyacı ekip çok net bir şekilde tavır alıp bu bildiriyle o yolu tıkamaya, kapatmaya çalıştılar. Yani ya bizdensin ya ondan e, demeye getirdiler. Buradan sonra verilecek tepkilere e, birazcık daha bekleyerek bakacağız ve yorumlamaya çalışacağız. Gerçekten bu okumamız doğru mu diye, yoksa e, başka bir soru daha var işte masanın üstünde olan. Yoksa gerçekten küçük bir grup, MİT'le A K P ile arası çok iyi olan küçük bir grup amiral bu yüz üç amirali gaza getirdi. Onlara bir bildiri imzalattı ve A K P'ye yine bir mağduriyet kapısı açtı diyebilir miyiz? Di- değildir diyemiyorum. Ama bu daha düşük bir, birazcık daha böyle komplovari bir okuma gibi geliyor bana. Tabii ki A K P bunu sonuna kadar kullanacaktır. Bakın işte bu laikçiler hala çok zinde, tehdit altındasınız. Gelin kanatlarımın altına, e, muhafazakar Türk İslam sentezi yavrucuklarım, sizi koruyacak olan tek cephe bu cephedir. Bunlara karşı savaşacağız, mücadelemiz sonuna kadar gidecek. Bu söylemle birlikte buradan yürüyecektir. Bu fırsatı hiçbir zaman kaçırmadı. Mağduriyet fırsatını, mağduriyet ihtimallerini en mükemmel bir şekilde işleyen, en zalim olduğu, en güçlü olduğu dönemde bile bu edebiyatı yapmaktan büyük keyif alan bir aktör var karşımızda ve çok mahir bir aktör var. Karşımızda mağduriyetin Gılgamış destanını yazabilecek kadar e, en usta jonglörlere papuç bırakmayacak kadar usta bir aktör, bir figür var karşımızda. Bunu kullanacaklardır. Bakın ama iş sadece böyle değil. İletişim Başkanlığı'nın yaptığı açıklamada da bir ayrıntı var. Diyor ki sadece bu bildiriye imza atanlar değil, Onları cepheye sürüp bu tepkiyi vermeye şartlayan, motive edenler de adalet karşısında hesap verecekler. Hmm, demek ki gerçekten bir cephe var. Bunlar bu cephenin sözcüsü konumuna geldiler bu bildiriyle birlikte. Bu da işte Türkiye'de Perinçekçi, Ulusalcı, Avrasyacı diye geçinen ve A K P ile müttefik olduğu söylenen, ittifakları olduğu söylenen bir şey var. Bir grup var Türkiye'de. Bunlar T S K'da ne kadar etkililer? Türkiye'de bundan sonra bunların darbe yapma şansı var mıdır? Gibi sorulara şöyle bir basit yanıt verebiliriz. Türkiye'de darbe yapacak T S K dahil çok güçlü kurumlar kalmadı bence. Ben buna inanıyorum. Ancak şu şartlar olursa, hani tıpkı Mısır'da olduğu gibi, örneğin e, halk sokağa çıkar, ekonomik krizle birlikte her şey alt üst olur. Ama seçim akşamı veri akışını durduran bir iktidar olur. Seçim akşamı Öcalan'a bile mektup yazdıran, işte veri akışını durduran, bunun ötesine giden, sandıkta kaybettiği halde kazandığını açıklayan Lukashenko gibi bir iktidar çıkar. Halk bunun üstüne sokakları doldurur, kitleler geri dönmez, yalvarmaya başlar, ne olur gelin bizi kurtarın bundan diye. Bu kadar anormal bir çatırdama, bir kırılma olursa Türkiye'de tekrar olmaz olası bir darbe tekrar vuku bulabilir ve bu darbeden bir umutla bekleşenlere de şunu söyleyeyim. Hayatlarınız bir kat daha fazla kararır. Türkiye'de uzun yıllar bir daha açık seçimler olmaz. Herkese parti kurma izni verilmez. Bu umutların hepsini çok çok uzun seneler toprağın altına da gömmüş olursunuz. Dolayısıyla muhalefetin bu bildiriden çıkaracağı ders şudur. Bu bildiri sizin adınıza bir utanç vesilesidir. Siz ön plana çıkıp cesur bir şekilde inisiyatif alıp demokrasi ve hukuk devleti adına hesap soramadığınız için demokrasi ve hukuk devletinin dışında kalan aktörler kılıçlarını kınından çıkartıp keskinleştirmeye, bilemeye başladılar ve aktüel siyasete müdahil olmaya başladılar. Bu böyle olduğu için de A K P'nin sonuna kadar bu mağduriyetin tadını çıkartma, üstünde bunu e, keyifle tepinme fırsatını siz aslında Saray İttifakı'na vermiş oluyorsunuz. M H P nasıl bir tepki verdi bu e, muhtıraya diyelim ya da bildiriye? Muhtıra değil tabii, abartıyorum, latife yapıyorum.
M H P çok net bir şekilde sert bir tavır aldı ve benim yaptığım bu Rusya Avrasyacı okuma doğruysa aslında M H P de tarihi geleneğinde olduğu sürece Rusya ve Avrasyacı o ekole karşı çok sert durulacağını ve gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin safında durulabileceğinin e, tepkisini vermiş oldu aslında. Şayet benim yaptığım bu dış politik eksenli analiz doğruysa. Şimdi doktora gittiğinizde uzmanlığına göre sizin ağrınızı e, okumaya çalışır, yorumlamaya çalışır. Biz de daha çok uluslararası ilişkiler ekseninden geldiğimiz için öncelikli olarak uluslararası kırılmalarla içerideki hadiseleri okumaya çalışıyoruz. Yani görüşme yaptığım arkadaşlarım da, uluslararası ilişkilerde ilgi duyan arkadaşlarımın da okumalarının bu yönde olduğunu gözlemledim. Bundan sonra Türkiye küresel sistemde büyüyecek olan Avrasyacı A B D çatışması arasında nerede rol alacak sorusu masanın üstündedir. Erdoğan iktidarı bundan sonra kim daha fazla verirse ya da onun iktidarını içeride perçinleme şansını kim ona kırmızı halıyla sunarsa muhtemelen onunla çalışacaktır. Sadece mağduriyet şansı ayaklarının altına gelmedi Erdoğan'ın. Burada görebildiğimiz kadarıyla küresel siyasetteki hesapların alt üst olması neticesinde e, böyle bir kırmızı halının da sarayın ayaklarının altına doğru yuvarlanmaya başladığını görebiliriz. E, son olarak size şunu söyleyeceğim. Hiç kimsenin Türkiye'de bir askeri aktörden kurtuluş reçetesi beklemesin. Türkiye'de askeri aktörlerin sunabileceği bir kurtuluş reçetesi yoktur. Demokrasi cephesi oluşturarak muhalefetin bir araya gelmesi ve demokrasi ve hukuk devleti ekseninde e, çok güçlü bir şekilde sandıklara gitmesi, şayet seçim manipülasyonu yapılacaksa bile artık bunun bir an önce vuku bulması ve ondan sonra demokrasiye geçilecekse halkın desteğiyle e, bu sürecin hızlandırılması gerekiyor. Zira, zira dün Gergerlioğlu'nu bir tweet yüzünden vekilliğini düşürüp hapise atan A K P'nin bugün demokrasi cephesi kurması ve burada hadi bakalım bu bildiriye karşı demokrasi üstünden cevap verelim deme şansı kalmamıştır. A K P henüz birinci ayındayken H D P'li seçilmiş belediyelerin tamamını içeri tıkmış, onlara kayyım atamış, seçim akşamı verilerle oynamış, en son seçilmiş bir vekili bir tweet'i yüzünden içeri atmış, tutuklamış bir partidir. Dolayısıyla böyle bir parti demokrasi cephesi kuramaz, bir mağduriyet edebiyatı yapabilir, bunu laik, anti-laik ekseni üstünde kurabilir ama size muhalefete çok daha geniş bir alan kalıyor. Demokrasi ve hukuk devletine sarılarak, güçlü bir cephe oluşturarak buradan çıkma şansınız olabilir. Hiç kimseyi askeri aktörlere muhtaç, onların bildirilerine muhtaç ya da onlara umut bağlayacak eşiğe getirip bırakma hakkınız yoktur. Yayını izleyen izleyicilerime şunu soruyorum. Yorum köşesinde, satırlarında bunu tartışalım isterseniz. Bu bildiriyi okuduğunuzda ne hissettiniz? Bu bildiri sizde heyecan oluşturdu mu? Bu tür bildirilere nasıl bakıyorsunuz? Konusunu hep birlikte tartışalım. Bugün size yüz üç amiralin imzaladığı ve e, kaleme aldığı e, satırların ön plana çıkan kavramlarını sizlerle birlikte yorumlamaya ve bunun hangi saiklerle ve neden bugün yapıldığını izah etmeye çalıştım. Bakalım zaman kimi haklı gösterecek? Bir sonraki yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hepiniz hoşça kalın.